Arkadaşlar Max seksen'den herkese selamlar. Ee, bugünkü konumuz savaşçı kemeri. Savaşçı kemerini daha önce modifiye videosunu Metin abiyle ben buradayken yaparken e, çekmiştik, paylaşmıştık. Bugün ise ben e, bu tek tek hepsini amacı nedir, ne diye kullanılır onu anlatmak istedim, bilgilendirmek istedim. Birçok arkadaş zaten bilir bu e, kemer modeli Cobra tip. E, kemerin komple kendisi kordura kumaştan yapıldığı için yırtılmaya karşı dayanıklıdır. Kolay kolay yırtılmaz. Neredeyse hatta hiç yırtılmaz. Çok uzun süre kullanabilirsiniz. Ondan dolayı ben e, ihtiyacım olan her şeyi buraya koydum. Bu kemer e, belki de benim en az söylüyorum bunu, on yıl boyunca kullanacağım bir kemer modeli. Şimdi ben bunu e, şöyle hızlıca size anlatmak istiyorum. Burada Hiza Knife'in yapmış olduğu, buradan Fırat kardeşime teşekkürler. E, bir bıçak modelim mevcut. Hemen yanında eldivenlerim mevcut. Yaklaşık ben bunu bir buçuk yıldır falan kullanıyorum. Gayet de güzel bir model. Tan rengi ve siyah rengi mağazamızda mevcut, stoklar da var. Hemen yana doğru geldiğimizde burada üç adet şarjör kütüklüğü görüyorsunuz. Ee, şimdi bu şarjör on iki kalibre. Benim bullpup tüfeğimin şarjörü. üç adet yedek şarjörüm var. beş adet de yaklaşık e, yeleğimde mevcut. Yelekteki şarjör kütüklükleri biraz daha uzun. Şuraya kadar falan geliyor arkadaşlar. Ama kemerdekiler bu şekilde kısa. Aklınız orada karışmasın. Eğer bizden daha önce yelek aldıysanız ve uzun istiyorsanız, mesela bu gelmiştir size büyük ihtimal kısa gelmiştir. Ama e, sarkma yapabilir, işte tam oturtmadıysanız eğer birazcık daha böyle bir yan falan durabilir. Uzun istiyorsanız eğer, taş gibi dursun istiyorsanız bize mesaj atın. Size biz ücretsiz olarak onları gönderebilirim. Daha sonrasında döndüğümüz zaman hemen şurada bir boş kese göreceksiniz. Bu boş kese katlanıp şu şekilde şöyle açtıktan sonrasında komple şu şekilde katlanıyor ve bayağı derin. Yani buraya yaklaşık bir elli altmış taneden fazla fişek sığabilir. İstiyorsanız katlamak istemiyorsanız da bu şekilde yapıştırıp boş kesenizi böyle açıkta kullanabilirsiniz. Örnek olarak şurada bir tane daha savaşçı kemerimiz mevcut. Şimdi bu kemerlerde şöyle ithal bir boş kesemiz var. Ama bazı arkadaşlar katlanan model istiyor. Daha çok e, işte yerden kazanmak için, üstüne başka şeyler koymak için veya işte dağınık olmaması için. Bu da kullanılıyor. İşte bu benim arkamda olan da kullanılıyor. Biz ikisinden de memnunuz. İkisinden de satıyoruz. İkisi de gayet güzel. İkisinden de memnun kalabilirsiniz. Daha sonrasına geldiğimiz zaman burada bir sağlık çantamız mevcut. Yeleğimin hemen yanında bulunan genel maksat çantasını, sağlık çantasını kit olarak hazırlayıp tamamladıktan sonrasında yerine kaldırdığı için orada duruyor. Ama bugün video çekerken ben size şöyle kısaca sağlık çantasının iç kısmını şöyle göstereceğim. İşte şöyle bir gözü var. Hemen arkada şöyle büyük bir gözü var. Komple lastikli. Lastiği kısabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Burada işte şurada ufak ufak şöyle yine lastik gözleri mevcut. Hemen yan tarafında mevcut. Ayrıca şurada çok güzel bir gözümüz mevcut. Sağlık çantası kemerde olmazsa olmaz. Aynı zamanda geçen videoda söylediğimiz gibi Kesinlikle ama kesinlikle sadece tek elle ulaşacağınız yer olmasın. Yani arka tarafta olmasın mesela. Tek elle ulaşabileceğim. Ben şimdi mesela solağım diyelim. Buraya ben nasıl yetişirim? Çok zor. Atıyorum sağ elden işte bir yara aldım. Bir kanama var. İşte e, buraya bir müdahale etmem gerekiyor. Ondan dolayı ne yapıyorum? İki elle de ulaşabilecek olduğum yere sağlık çantasını koyuyorum arkadaşlar. Şimdilik bunu böyle kalsın. Daha sonrasında geldiğimiz zaman burada bir genel maksat çantamız var. Ben şimdi genel maksat çantasını öylesine hazırladım. Daha sonra kendi eşyalarımı koyacağım. Hemen ön tarafında bir tane timer'ım mevcut. Yanında bir tarafı cam kırıcılı, diğeri normal tükenmez kalem. Şu şekilde. Açtığım zaman bir adet telefonum mevcut. Buraya ben sıfırlama lazerimi koydum. Tüfeği, işte tabancayı vesaire her şeyi sıfırlayabiliyor. Mıknatıs özelliği mevcut. Olmazsa olmazım multitool'um. Şu şekilde. Bu da yardımcı ekipmanları. Bu taraf şu şekilde bittikten sonrasında bir fermuar gözü daha var hemen arka tarafında. Burada not kağıdım var. Burada bir miktar param var veya işte başka şeyler de koyabilirsiniz. Ben bu sefer böyle hazırladım. Kendinize göre kişiselleştirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Kemerde olsun, yelekte olsun. İşte böyle bu şekilde e, genel maksat çantası olsun, boş kese olsun. Molle sistemi olduktan sonrasında alıp farklı şeyler de üst üste koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Benim kemerim bu şekilde. Yan tarafta bir bıçağım daha var. Çok sevdiğim bir abim var sağ olsun. O da e, bir bıçak hediye etti bana. Size ben tanto modelini de göstereyim. Bunu balta olarak da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. N altı yüz doksan çeliğinden yapılıyor. İki firmanın da bende şey mevcut. Bıçakları mevcut. Ee, bunu daha sonrasında bana mesaj atarsanız veya işte mağazaya yazarsanız size tek tek modelleri gösterebilirim. Hepsi Amerikan Kydex'li. Gerçekten e, ömürlük bıçaklar. Kendilerine teşekkür ederim. İzlediğiniz için size de teşekkür ederim. Keyifli alışverişler dilerim.